Dokunulmasa da, görülmese de kalpte yer verileri bazısına, Nedensiz, sen aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Gerçi aklıma bile gelmiyorsun artık. O kadar kalbim desin ki, gözlerinin kahvesinden koy ömrüme, kırk yılın hatırına sen kalayım. Sevmek ne uzun kelime. Şimdi açsam pencereyi, beklesem sen gelsen. Olmaz ya. Hani geliversen. Hiçbir şey sormasan. Hiçbir şey söylemesen. Sussan. Sussan, sussak. Susuşların anlattıklarını dinlesek.